Akbank Sanat'tan Evin Caz Hali konserleri. Yazar Orhan Kemal'in anısını yaşatmak üzere Beyoğlu'nda kurulan Orhan Kemal Müzesi. 5 Sanat bölümünde çocuk kitaplarıyla yazar Tülin Kozikoğlu. Oyuncu Muhammet Uzuner'le oyunculuğa dair özel söyleşi. Kültür sanat gündemini hayatınıza taşıyan Hayat Sanat başlıyor.
Gönül dağı yağmur yağmur boran.
Aydın'da yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkmaları kısıtlanan huzurevi sakinlerine internet üzerinden görüntülü mini konser verildi. Aydın Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü öncülüğündeki konserde huzurevi salonunda toplanan yaşlılar mesafe kurallarına uygun şekilde oturdu. Huzurevi sakinleri internet üzerinden düzenlenen etkinliğe kimi zaman oynayarak eşlik etti.
Yürükleri tel tel olmuş yanaktan.
Siirt Emniyet Müdürlüğü'nce Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 175. yıl dönümü dolayısıyla 3 dilde klip hazırlandı.
Yastık düştüğümden bir kız sevdim köyümden.
Gül yüzünü göreyim, gül yüzünü göreyim.
Polis ve bekçilerden oluşan Siirt Emniyet Müzik Korosu, Türkçe, Kürtçe ve Arapça türküler seslendirdi.
دلال كل حرت مني.
Siirt Beyaz Bir Gelin adıyla hazırlanan klip, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle vatandaşlara evde kal mesajıyla yayınlandı.
Le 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 de la la çiyaye
Bitlis'in Ahlat ilçesinde havaların ısınmasıyla yüzeyindeki buzlar yavaş yavaş eriyen Nazik Gölü güzel görüntüler oluşturdu. Bölgeye gelen fotoğraf tutkunları 40 kilometrelik alana sahip Nazik Gölü'nde buz kütleleri arasında ilerleyen tekneleri görüntülemeye çalışıyor. Kışın 3 ay boyunca buz altında balık avlayan balıkçılar da buzların çözülmesiyle tekneleriyle göle açılıyor. Adana'da akşam saatlerinde beliren dolunay gökyüzünde uçan uçurtmalarla güzel görüntüler oluşturdu. Ayın yüzeyinde beliren uçurtmalar akşamın aydınlığında seyri hoş bir görüntü sundu. Akbank Sanat, Nisan ve Mayıs aylarında kültür sanat etkinliklerini sosyal medya kanallarında sanatseverlerle buluşturuyor. 30. Akbank Jazz Festivali kapsamında gerçekleştirilen yıl boyu caz konserleri Evin Caz Hali'yle devam ediyor. Evin Caz Hali konserlerinin ilk konuğu davul ve performans sanatçısı Berke Can Özcan oldu. 1 Nisan'da ise caz, R&B, pop, elektronik ve rock türlerinde yaptığı müziklerle dikkat çeken Çağrı Sertel, caz severlerle dijital ortamda buluştu. Trompette Barış Demirel ve gitarda Efe Demiral'ın yer aldığı konser yine Akbank Sanat Instagram hesabından canlı olarak sanatseverlere sunuldu. Evin Caz Hali konser dizisi 10 Nisan'da birçok önemli ismin bas gitaristliğini yapan ve solo çalışmaları da bulunan Alper Sönmez'le devam edecek. Orhan Kemal, Türk Edebiyatı'nın usta kalemi. Günlük hayata ayna tutan kalemiyle Türk Edebiyatı'na unutulmaz eserler bıraktı. Yazarın yaşamına ve eserlerine ışık tutan Orhan Kemal Müzesi, 20 yıldır Beyoğlu'nda edebiyat severleri ağırlıyor.
Orhan Kemal'in oğlu Işık Öğütçü'nün babasının anısına oluşturduğu müzede, yazarın fotoğrafları, kitaplarının ilk baskıları, çalışma masası, mektupları, gözlüğü ve kıyafetleri gibi pek çok hatırası sergileniyor.
Orhan Kemal Müzesi'nde fotoğraflar yoğunluğu var. Bu fotoğraflar hepsi belli bir konsepte dizilmiş. İşte çocukluk ve ailesiyle olan fotoğrafları, arkadaşlarıyla olan fotoğrafları, hayatın içinden fotoğrafları ve son olarak da işte cenazesiyle finale eren bir fotoğraf dizisi var. Burada ilk baskı kitaplarını görmek mümkün. Yurt dışında yayınlanan kitaplar var. Ayrıca Orhan Kemal'in 5 tane otobiyografik romanında söz konusu ettiği babası Abdülkadir Kemali ile ilgili olarak da bir bölüm var. Buradaki bölümde de hem Nazım Hikmet'in bir yağlı boya tablosu, daha sonra İstiklal Madalyası ki bu İstiklal Madalyası'nın vesikası orijinal Gazi Mustafa Kemal tarafından imzalanan ıslak imzalı bir vesika ve onun kullanmış olduğu bir takım eşyalar. İşte bunlar neler? Okuduğu Kur'an-ı Kerim, tutmuş olduğu anı defteri, yine meclisin verdiği bir mavzer, işte saati gibi yazmış olduğu kitapların basılı halleri bu müzede sergileniyor. Bir de tabii yazarın en önemli bütün eserlerini meydana getirdiği odası. Hem yattığı hem çalıştığı oda. Orada da işte kütüphanesi, kütüphanesinin içinde kitapları, o Yadigar daktilo, pek çok eserini meydana getirdiği daktilosu. Bunun gibi bütün o çalışma odasının havası, ruhu şu anda burada sergileniyor.
Müzede sergilenen Orhan Kemal'in yazılarını kaleme aldığı daktilo, müzenin müdürlüğünü de yapan Işık Öğütçü'nün hatıraları arasında önemli bir yer tutuyor.
Orhan Kemal'in daktilosu benim için çok çok önemli. Hatta benim anılarımda bile çok önemli yeri vardır. Çünkü çocuksunuz, Evde dolaştığınız zaman veyahut da işte koşturduğunuz zaman bir takım misafirler size sorardı. Oğlum baban ne iş yapıyor derlerdi. Ben babamın ne iş yaptığını bilmezdim. Fakat bir şey yaptığını çok iyi bilirdim. O daktilo yazmasını çok iyi bilirdim. Tabii onun da dilim dönmediği için ne olduğunu şunu derdim. Babam dıgıdık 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 yapıyor derdim. Oysa orada müthiş eserler çıkartıyormuş.
Yaşadıklarını ve yazarlığını çocuk hafızasından süzülen anekdotlarla anlatan Öğütçü, Orhan Kemal Müzesi'nin varlığını var gücüyle korumaya devam ediyor. O bir oyuncak koleksiyoneri ve fotoğrafçısı. Çocukluğundan bu yana biriktirdiği oyuncakları evinin bir odasında muhafaza eden Ulaş Şentürk, oyuncaklarıyla dünyayı dolaşıyor.
Oyuncaklara ilgimi hiç kaybetmedim çocukluğumdan beri. Kendimi bildim bileli hep oyuncaklarım oldu. Profesyonel anlamda koleksiyon anlamında toplamaya 96'da başladım. Kutulu olarak topladığım ürünler vardı. Bugün sayıları yaklaşık 850-900 civarında parça, yani birim bazında. Bunun dışında işte yani koleksiyonerliğin yanında işte son 7 senedir de oyuncak fotoğrafçılığı yapıyorum.
Oyuncaklar bu kez ait oldukları senaryodan farklı bir hikayede. Şentürk hem hikayesini yazıyor hem de fotoğrafını çekiyor.
Oyuncakları fotoğraflamak aslında oyuncaklarla olan etkileşimim son safhasıydı. Çalışma hayatım boyunca hep yanımda oyuncaklarım oldu. Yani ofiste yani iş arkadaşlarım hep şey yaparlar, hani bilirler. Yani yanımda mutlaka her gün böyle 3-4 parça oyuncak taşıdım. O zamanlar hani bunlarla bu kadar etkileşim içindeyim. Madem öyle hani onlara da bir hikaye yazayım. Onları da gittiğim yerlerde görüntüleyeyim. Onların da bir kendi hikayeleri olsun istedim. O noktada başladım fotoğraf çekmeye. Çektiğim fotoğrafların aslında %60-70'i önceden kurgulanmış. Yani gideceğim mekana, yapacağım aktiviteye uyumlu, uygun olacağını düşündüğüm figürleri yanıma alıyorum sabah işte evden çıkmadan evvel. Ama onun dışında da o kalan %30, %40'lık kısımda o gün yanımda olmasını istediğim figürler üzerine kuruluyor. Yani yanımda o gün mesela bir palyaço figürü var ve ben iş dönüşünde Luna Park'ın o taraftan geçerken ya Luna Park'ta palyaço fotoğrafı çekeyim dersem o anda gelen bir fikir aklıma. Ama onun dışında işte yarın işte balıkçı figürlerini alayım, iskeleye gideyim, orada motorlar gelirken fotoğrafını çekeyim dediğimde hani bu önceden kurgulanmış bir şey, hikaye oluyor. Ama genelde dediğim gibi çoğunluğunu önceden bir düşünüp tasarlıyorum.
Elinde 800'ün üzerinde figür bulunan Ulaş Şentürk'ün çektiği fotoğraflara ilgi büyük.
Oyuncak tabii ki çocuk işi. Bizim zaten yani en azından bu hobiyle ilgilenen kişilerin hani bir yanı her zaman çocuk kalıyor. Biz bunun üzerine bir şeyler ekleyerek devam ettiriyoruz. Yoksa bu çektiğim fotoğraflarla ya da koleksiyonumla en fazla ilgilenen kişiler tabii ki çocuklar. Yani gençler diyeyim ya da en azından. Ürüne, figüre, o kahramana, o hikayeye daha yakın, biliyor, daha yakın hafızasında var. Ama hani yeri geldiğinde 70-80 yaşında bir yaşlı da ilgilenebiliyor. Çünkü onunla da bir ortak bağ kurma noktası oluşturuyor. İnsanlar en azından çocukluklarından bildikleri bir kahramanı, bir karakteri gördükleri zaman kendilerine daha yakın buluyorlar. Ya da yaşadıkları şehirden o karenin içinde bir oyuncak çıkmasından çok mutlu oluyorlar. Bu anlamda çok güzel geri dönüşler alıyorum.
Kitap heykeltıraşı Emma Taylor'ın eserleri uzun süredir unutulmuş kitapların kitaplığımızda tozlanmaması gerektiğini hatırlatıyor. Sanatçı, hayır kurumlarından ve antika dükkanlarından eski kitaplar alıyor ve onlara ikinci bir hikaye veriyor. Taylor makas, yapıştırıcı ve teller yardımıyla kitaplara taze bir nefes üflüyor, onları üç boyutlu sanat eserlerine dönüştürüyor. Kitaplardan fırlayan bu küçük heykelcikleri dikkate değer kılansa sanatçının ayrıntılara verdiği önem. Yapacağı heykelin ilhamı kitabı ve başlığı gördüğünde gelse de Taylor yaptığı tasarıma yardımcı olması açısından kitapları okuyor. Emma Taylor'ın eserleri başta Cambridge, Londra ve Hong Kong olmak üzere dünyanın birçok yerinde sergilendi.
Lili ve Yedi Çocuğu, Mıstık, Seni Anlamıyoruz, Pes Etmek Yok, Sırası mı Şimdi kitaplarında onun imzası var. Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji bölümünden mezun olduktan sonra ABD'de işletme bölümünde yüksek lisansını tamamladı. Çimento ve demir çelik gibi ağır sanayilerde çalıştıktan sonra kızının doğumuyla birlikte çocuk edebiyatına yöneldi. Doktor Fatih Erdoğan'dan çocuk edebiyatı üzerine eğitim alan Kozikoğlu'nun yazarlık serüveni başlamış oldu.
Küçükken okuyan bir çocuk değildim. Kızımla birlikte çocuk edebiyatını tanıdım ve çok hoşuma gitti o dünya. Çünkü gerçekten bir sanat olduğunu orada gördüm. Ama onun ötesinde bir çocuğun nasıl düşündüğüne dair düşünmeye sevk etti beni çocuk edebiyatı. Kızımla birlikte bu soru kafamı kurcalamaya başladı. Bir çocuk nasıl düşünür, nasıl hisseder? Çocuk kitaplarıyla haşır neşir oldukça da kendi iç dünyamı aslında çocuk edebiyatıyla birleştirebileceğimi fark ettim.
Yazar, çocuk kitaplarının okul öncesi ve sonrası için öneminin altını çiziyor.
Bizde iki tane küçük yanılgı var. Birincisi çocuk okumayı söktükten sonra kitap alınır yanılgısı. Rol model olarak çocuklara kitap okumak sevdirilir zannediliyor bizde. Yani siz kitap okursanız çocuğunuz da kitap okur. Böyle bir şey yok. Üzüm üzüme baka baka kararmıyor. Kitap okunan evlerde, yani annenin babanın okur olduğu evlerde çocuk da okur olmuyor. Çocuğa kitap okunan evlerde çocuk okur oluyor. Bu ne demek? Okumayı sökmeden önce, okul öncesi yaşlarında henüz okumayı yazmayı bilmeyen çocuğa resimli kitap okuya okuya çocuğun kitapla ilişkisini önden kurmak gerekiyor. İkinci hatamız ise bazı ebeveynler çocuklarını okul öncesi yıllarda kitap okuya okuya ilköğretim yıllarına getiriyor. Fakat ilkokulda çocuk okumayı söktüğü anda deniyor ki tamam artık okumayı söktün, şimdi kendin okuyacaksın. Sanki okumayı sökmesi ona bir ceza olarak geri dönüyor. Anne ile babayla geçirdiği o çok güzel kitap okuma seansları son buluyor. Çocuk kitapla baş başa kalıyor. Siz hangi filmi ağır çekimde izlemekten hoşlanırsınız?
Çocuk da okumayı yeni söktüğü dönemde kekeliye kekeliye yavaş yavaş okuduğu o metni kavrayamıyor, içselleştiremiyor, keyfini süremiyor. Çünkü oradaki çaba okuma çabası, öyküyü alma çabası değil. Dolayısıyla ilköğretimin ilk yıllarında velinin çocuğa okumayı kesmemesi gerekiyor.
Kozikoğlu, mesaj kaygılı yazılan çocuk kitaplarının çocuklara ulaşmadığı görüşünde.
Eğer yazar çocuğa ne lazım, çocuk okura ne lazım, neye ihtiyacı var bu dönem çocuk okurunun diye yola çıkarsa samimiyetten uzaklaşıyor. Oysa ki kendi içimize döndüğümüz zaman kendi iç dünyamızı analiz edip kendi çelişkilerimizden yola çıkarak yazdığımız zaman daha samimi metinler çıkıyor.
Çağdaş çocuk edebiyatının önde gelen yazarlarından olan Tülin Kozikoğlu, bu kez harika bir uçurtma kitabıyla çocuk okurların karşısına çıkıyor.
Son kitabım tasarrufla ilgili. Kendi satın alma miktarımdan yorulduğum için bu kitabı yazmaya <laughs> karar verdim. Dolayısıyla da aşağı yukarı her kitabımda bu şekilde yol alıyorum. Kitapların sağaltıcı gücüne çok inanıyorum çünkü hem okurken hem yazarken. Ben yazarak iyileşiyorum.
2011'den bu yana Keyifle Okuyorum, Özenle Yazıyorum isimli atölyesinde ilköğretim seviyesindeki çocuklara yaratıcı yazı çalışmaları yaptıran Tülin Kozikoğlu, ayrıca öğretmenlere yönelik Çocuklara Yaratıcı Yazı Nasıl Öğretilir isimli eğitimi veriyor. Bir zamanlar Anadolu'da Halef, öyle bir geçer zaman ki parmaklıklar ardında. Muhammet Uzuner, oyunculuktan yönetmenliğe ve eğitimciliğe uzanan bir kariyere sahip. Sinema, tiyatro ve dizilerde canlandırdığı başarılı performanslarıyla izleyici karşısına çıkan Uzuner, Bir Zamanlar Anadolu'da ve Halef filmlerinde en iyi erkek oyuncu ödüllerini aldı.
Oyuncu olan insan bir derinlik istiyor, biraz uğraşmak istiyor, biraz sanki bir sınavdan geçmek istiyor. Çünkü her rol bizim için bir sınav. En azından öyle adletmek, değerlendirmek lazım. Dolayısıyla da öyle geldi. Ben bütün senaryolara bakıyorum. Bana gişe filmleri de geliyor ama mesela Kocan Kadar Konuş filminde oynadım. Gişe filmiydi o, romantik komediydi ve bence çok iyiydi senaryosu. Ve bence Türkiye'de yapılmış en iyi romantik komedilerden bir tanesiydi. Dolayısıyla oradaki rolümden de çok zevk aldım.
Komedi ve drama gibi farklı türlerden rollerle izleyici karşısına çıkan Uzuner, oyunculuğun kendini keşfetme sanatı olduğunu vurguluyor.
En zevkli yanı oyunculuğun zaten kendini keşfetmek. Yani bir rolle karşılaştığınızda mesela biraz ürküyorsanız, ya bunu nasıl yaparım falan diyorsanız ona girmek lazım. Çünkü orada kendinizi keşfetme yolculuğu başlıyor. Ama ben kişisel olarak şöyle kabul ediyorum. Bir insanın içinde her türlü şey var. Yani insan bir bütün. Onun oranları, dozları çok değişik olabilir. Oyunculuğun en sevdiğim yanı da bu oranları, dozları düşük de olsa onları ortaya çıkarma fırsatı sunuyor. Dolayısıyla içinizdeki çocuk, içinizdeki yaşlı, yaşınız kaç olursa olsun, işte içinizdeki öfkeli, içinizdeki kıskanç, içinizdeki mutlu, bütün her şey o karakterler yoluyla, senaryo yoluyla açığa çıkıyor ve siz de böyle bir karşılaşmış oluyorsunuz, kendinizle de karşılaşıyorsunuz. Komedi oynamak, drama oynamak da bunun gibi bir şey.
Nuri Bilge Ceylan'ın yazıp yönettiği Bir Zamanlar Anadolu'da filminde Doktor Cemal karakterini canlandıran oyuncu, buradaki başarılı performansıyla ödüle layık görüldü.
Otör yönetmen denir, yani hem yönetiyor hem yazıyor. Dolayısıyla aynı beyinden, aynı ruhtan, aynı hayattan çıkmış oluyor. Ve bu derinleştirme konusunda bence sette hem oyuncunun hem yönetmenin çok işine yarıyor. Çünkü bir başkası yazıp bir başkası yönettiği zaman, ki olabilir, hiçbir sakıncası yok bence. Böyle çok güzel örnekler de var. İki farklı derinlik olmuş oluyor hem yazanda hem yönetende. Bunların çok birbiriyle karşılıklı olması lazım. Yani çok iç içe geçmesi lazım. Ama bir insanın ruhunda olduğu zaman, yani yöneten yazdığı zaman burada derinlik arayışı biraz daha bence rahat ve daha da diplere inilebiliyor.
Bugüne kadar birçok tiyatro oyununda oyunculuk, yönetmenlik yapan sanatçı 25 yıldır oyuncu yetiştiriyor.
Eğitirken çok öğreniyorum. Çünkü her öğrenci yeni bir soru, yeni bir sorun, yeni bir hayat dolayısıyla. Dolayısıyla o sorulardan çok şey öğreniyorum ve kendimi diri tutmama çok yol açıyor. Tabii eğitmek için bilginin formülleştirilmesi lazım. Bilginin bir yönteme sahip olması lazım. O yöntemi oluşturmadığınızsa ne kadar bilirseniz bilin onu aktarmak çok zor oluyor. Yeni jenerasyondan, gençlerden gözlediğim çok iyi oyuncular var. Yani çok iyi oyuncular yetişiyor. Çünkü oyunculuk algısı da biraz değişti. O çok muhafazakar, çok klasik oyun tarzları bitti artık. Hani bütün dünyada da böyle oldu aslında. Dolayısıyla daha modern dünyaya ait oyunculuklar, daha gerçek, daha doğal, daha hakiki, sahici oyunculuklar olmaya başladı. Ben de burada Cihangir Atölye sahnesinde bütün eğitmen kadromuzla aynı şekilde bu sahici, bu doğal Oyunculuğu eğitmeye çalışıyoruz. Ama çok zeki, çok yetenekli, çok kafası açık, çok algısı açık gençler geliyor.
Muhammet Uzuner, Arzu Gamze Kılınç'la birlikte kurduğu Cihangir Atölye sahnesinde çalışmalarına devam ediyor.